Tropikal Toprak'tan herkese merhaba. Arkadaşlar bugün kaolin kili e, yapımı ve uygulaması ile alakalı bir çalışmamız olacak inşallah. E, arkadaşlar e, biliyorsunuz daha önce de söylediğim gibi e, havalar on beş derece, otuz beş dereceyi gördü. otuz beş derecede arkadaşlar e, bu sıcaktan etkilenen bitkilere mutlaka kaolin kili uygulanması gerekiyor. Kaolin kili nedir? Biraz sonra anlatacağım. otuz beş derece neden arkadaşlar? Bu çok önemli. Bunu söyleyeyim. Kaolin kili uygulandığında arkadaşlar gün ısısını minimum diyorum, maksimumunu geçin, minimum yedi derece, hava sıcaklığını yedi derece, sekiz derece, on derece aşağıya çekiyor. otuz beş derecenin altında uygularsanız şayet bu ağaçlar hem hava serin, bir de kaolinin serinliğiyle arkadaşlar son ilkbahara döner, geriye döner. Dolayısıyla gelişiminde, sürgününde ve meyvesinde e, şey olur, e, geriye kalmalar olur. Bunu yaşamamak için otuz beş dereceyi e, göreceğiz arkadaşlar. otuz beş derece sıcaklığı gördükten sonra kaolin kili uygulamamızı e, yapacağız inşallah. Arkadaşlar kaolin kili bilmeyen arkadaşlar vardır muhtemelen. Şöyle gördüğünüz gibi rengi farklı ama e, şey gibi düşünün. E, şöyle bakın. Yani e, çimentonun beyazı gibi ama asla kimyasal bir şey barındırmaz. Doğal bir ürün. Gördüğünüz gibi bakın elimi özellikle eldiven giymeden şey yaptım. Şöyle. Zaten benim tenim de az siyah. Şöyle bakın arkadaşlar. Un gibi bir şey. Ve arkadaşlar bu güzel karıştırıldığında asla pompayı, yani ilaç e, yaptığınız, yani püskürtme yapacağınız makineyi tıkamaz. Bizimkini tıkamıyor. Ben görmedim. E, uygulaması da şu arkadaşlar. yüz litreye dört kilo beş kilo e, şeklinde e, dartarak, ama mutlaka dartın. Dartmadan olmaz. E, dört ya da beş kilo e, uygulayın. Biz beş kilo uyguluyoruz. E, daha e, şey olsun diye. Hani e, amacımız ne? Güneşi kesmek. E, ne kadar çok korsak o kadar e, etkili güneşe karşı. Ama daha fazla korsanız pompanıza, pompanın püskürtme e, memelerini tıkayabilir. Ama dört kiloda beş kiloda biz, ben hiçbir sıkıntı görmedim. Arkadaşlar iki yüz litre bir varilimizde uygulayacağız. Nasıl uygulandığıyla alakalı e, bilginiz olsun ki ilk defa yapıyor olabilirsiniz. E, dolayısıyla bundan da bilinçlenin e, ki sonra sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Kaolin kili ile beraber e, yayvanlaştırıcı ve yapıştırıcı mutlaka kullanacaksınız ki e, bu e, kaolin kilinin e, şeyde barınmasını, ağaçta barınmasını hızlandıracağız arkadaşlar. Yani daha fazla kalmasına sebebiyet doğuracağız. Yaparken yaptıktan sonra da bazı şeyler anlatacağım. Arkadaşlar kaolin kili nerede kullanılır? Belki sonunda unutabilirim. Aklınızda dursun. Ee, biliyorsunuz avokado, mango özellikle e, güneşten çabuk etkilenen ve güneş ısı, ısı ışığından e, patlamalara kadar, gövde patlamalarına kadar sebebiyet doğuruyor ve meyveler yanıyor arkadaşlar. Bunların hepsini önlüyor.
E, dolayısıyla kaolin kili şart edilmesi lazım. Etmeyen arkadaşlarımız da var. E, yani e, gerek görmüyor. Ağaç sıklığından dolayı da olabilir. Ama e, güneş gören e, alanları kaolin kili uygularsak e, ağacımız hoş olur. Siz nasıl yaylaya gittiğinizde rahat bir nefes alıyorsanız ağacınız da yaylaya gitmiş gibi nefes alacak arkadaşlar. Dolayısıyla uygulayın. E, uygulama e, koşulu e, e, nasıl olduğuyla alakalı biraz sonra bilgi vereceğiz. Arkadaşlar bu kaolin kili gördüğünüz gibi iki yüz litrelik varil. Buraya e, dökerek çok fazla şey olmuyor arkadaşlar. E, şu topaklanma falan olmuyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu şu an dokuz kilo. Normalde on kiloda dökebilirsiniz. sekiz kiloya kadar kullanabilirsiniz. iki yüzlük varile. O ölçüyü şaşırmayın. E, pompanıza zarar vermeyin. Yani memelerini tıkamasın. Şöyle arkadaşlar. Yavaş dökeceğiz. Gene topaklanmaya sebep vermesin. Pek topaklanma olmuyor ama gene olmasın. Şöyle arkadaşlar. Bunu bir karıştırma eylemine girelim. Arkadaşlar kürekle yapıyorum. Bakın. Küreğe bu, bu şöyle bu şekilde yaptığımda sanki şey gibi oluyor. Bir motor yardımıyla yapılmış gibi oluyor. Şöyle arkadaşlar. Geriye kalanını da dökeceğim yavaş yavaş. Arkadaşlar kesinlikle bunu motorun e, deposuna dökerek yapmayın. Bu bir yanlış. E, karıştırılması gerekiyor. Yani üç beş dakika karıştırılması lazım. Değilse sıkıntı da yaşarsınız. Topaklanmalar yapar. E, motorunuzu tıkar. Burada güzelce bunun e, şeyini, konsantrasyonunu sağlayacağız. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi, ama kürekle yaparsanız arkadaşlar, herkeste kürek vardır. Hoş olur, güzel olur. Eldivenimizi takalım. Kimyasal bir şey yok ama gene de takalım. Önlemimizi alalım. Arkadaşlar e, bu kaolin kilini e, farklı amaçlarda da kullanılıyor ama e, hakikaten bitkilerde olağanüstü bir e, performans sergiliyor güneşe karşı ve arkadaşlar şeyi de aynı anda aynı zamanda sebzeye de yapılıyor. E, nedir? Biliyorsunuz domateslere yanıklar falan oluşuyor ya. O domateslerde oluşan yanıkları falan önlüyor. Bundan da bilginiz olsun. Onları araştırın. Kaolin kilini sebzeye de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu karışımımızla devam edeceğiz. Ondan e, önce şu yayvanlaştırıcı ve yapıştırıcımızı bir karıştıralım. Arkadaşlar e, Bunu mutlaka ki dışarıda herhangi bir e, kova, herhangi bir şeyin içinde mutlaka dışarıda karıştırın. Sebebi de şu: direkt döktüğünüzde orada e, karışımı tam sağlayamazsınız. Hoş olmaz, güzel olmaz. Şöyle ölçeğimize bakıyoruz. Bir tarafı toz bunun çünkü. Şöyle arkadaşlar. iki yüz litreye göre ayarlayacağım. Bunun kaç litre olduğuyla alakalı bir bilgi vermeyeceğim. Çünkü e, farklı markalar var. Siz e, tarımcınızın tavsiyesine göre bunu uygulayın arkadaşlar. Çünkü yanlış bir bilgi veririz. Başka bir marka olur, etkili olur. E, ben on gram koyarken beş gram uygulanması gerekir. E, hoş olmaz. Dolayısıyla siz tarımcınızın ne dediğiyle alakalı onu bir dinleyin. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz. Çünkü suyumuz az. Arkadaşlar küçük bir e, kapta yaptığımızda bunu karıştırması ve e, suya alıştırılması daha hoş, daha güzel. E, dolayısıyla e, yayvanlaştırma ve yapıştırma özelliği daha ön plana çıkıyor. Bundan bilginiz olsun. Bunu mutlaka böyle yapın. Şeye dökmeden önce, kaolin kilin içine uygulamadan bunu e, şey yapalım. Arkadaşlar buna e, şey de kullanabilirsiniz. E, pekmez. Yani gramajına göre pekmez de kullanabilirsiniz. Ama e, şu, şunu söyleyeyim. Zaten bu e, kaolin kili çok önemli doğal bir atmosferi yaratmak için değil, güneşten korumak için olduğundan dolayı yayvan, yayvanlaştırıcı ve yapıştırıcı daha uygun arkadaşlar. Biz bunu deniyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu bu kadar. Şimdi bunu ilavesini yaptık. Gördüğünüz gibi biz bunu arkadaşlar karıştırmaya devam edeceğiz. Ki e, bunu yani beş on dakika karıştıralım, bir şey kaybetmeyiz. Güzelce erisin. E, bize lazım olan bunun e, şeyi, suya karışmış hali, ham maddesi. Dolayısıyla karıştırmaya devam edelim. Videoyu keselim. Biz başlayacağımızda tekrar inşallah depomuzu falan dolduralım. Tekrar e, bir bismillah deriz. Evet arkadaşlar. Hazırlığımızı yaptık. E, depomuzu doldurduk. E, bu avokado ağaçlarına bugün Allah izin verirse uygulamayı yapacağız. E, şu hususu da söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz limon ağaçları, e, güneşten etkilenen bir ağaç daha varsa limon ağaçları. Mutlak suretle arkadaşlar. Limon ağaçlarınızı da kaolin kili edin. E, biz yapıyoruz, faydasını görüyoruz. Dolayısıyla strese çabuk giriyor, sıcak stresine. E, su ne kadar verirseniz verin, öğlen sıcağına çok etkileniyor. Biz veriyoruz. Lime limon, mayer limonumuz var, kara limon var. Hepsini yapıyoruz. Çok başarılı bir sonuç çıkıyor. Aynı anda da kaolin kilini ettiğinizde e, hala gelişmeye devam ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, kaolin kilinizi e, güneşten etkilenen tüm bitkilerinize, sebze ya da meyve fark etmez. Bunları mutlaka uygulayalım. Arkadaşlar şimdi avokado e, ağacının saatliyse şayet E, gördüğünüz gibi burası saatli bir ağaç. İleriye kadar her taraf saatli bir ağaç. Ara gövdelerde bir açıklık yok, yaprak kapatmış. Bunu arkadaşlar sadece püskürtme, yani ince püskürtmeyle e, güneşi etkisini azaltacağız. Eğer şayet ağacınız hastaysa e, iç bölümlere, görünen yerlere, güneşin gördüğü, sirayet ettiği her tarafa e, bu püskürtmeyi yapacağız ki e, gövde de e, aynı anda güneşten korunmuş olacak. Şimdi buna sadece biz şu yüzün, yüzündeki görünen şu yapraklarını güneşten koruyacağız. Şöyle gördüğünüz gibi ki çok sıhhatli bir ağaç. Yaprakları gövdeyi komple kapatmış. Harika. Dolayısıyla bu püskürtmemizi yapacağız. Dediğim gibi eğer e, ağacınız biraz zayıfsa, güneş iç bölgedeki gövdeleri görüyorsa, gövdenin e, güneş gören her tarafını e, kaolin kili yapacağız arkadaşlar. Buna ama gerek yok. Çok fazla masraf etmeyin. Ağacınız güzelse sadece yüzey e, şeklinde bir ilaçlama yapın. İçine falan girip içinden yapmayın arkadaşlar. İçinden e, yapacağınız kaolin kilinin hiçbir faydası olmaz. Bundan bilginiz olsun. Çünkü bu mantarı e, önlemez vesaire. E, sadece güneş ışığını e, olağanüstü beş derece, yedi derece, on derece şeklinde aşağıya düşürür ve ağacın stresini e, yok eder. Aynı anda da e, gövdedeki kararmaları, yapraktaki sararmaları e, kontrol altına alır. Şimdi arkadaşlar bir başlayalım. E, akabinde e, belli bölümü yaptıktan sonra e, kapanışımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, motorumuzu çalıştırdık. Nasıl uygulandığıyla alakalı e, lütfen iyice bakın. Duman halinde yapacağız. E, çünkü yaprakların üzerine sirayet etmesi lazım. Yapışması lazım. Yayvanlaştırır yapıştırıcımızı da koyduk Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı şekilde uygulamanızı yapın. Kesinlikle içeri yapmanıza gerek yok. Hiçbir şeye faydası olmaz. Dolayısıyla güneş için e, yapıyoruz biz bu kaolin kilini. Şöyle. Daha yukarılara ulaşsın istiyorum biraz. Şöyle. Arkadaşlar e, yaprağa direkt gelmesin. E, dolayısıyla zaten e, kaygan bir yapıya sahip. Dolayısıyla şey, şey yapmaz. Hani e, inen su e, yaprağın üzerine barınması lazım. Ona dikkat edelim. Evet, yakınlar arkadaşlar duman halinde yapalım. Amacımız yaprağın üzerinde bu e, kaolin kilini e, bırakmak.
Arkadaşlar sadece bu ağacın stresini ve yaprağı koruyup korumuyor. Meyve yanıkları var ya, onu sıfıra indiriyor arkadaşlar. Sıfıra indiriyor. Meyvenin üstünde kalıyor, sıfıra indiriyor. Bundan bilginiz olsun. Tekrar söylemeyi unutabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamamızı belli bölümü yaptık. Biz yapmaya devam edeceğiz. Bu uygulamalarımızı kesinlikle akşam saatlerinde yapalım. Ee, sebebi de şu. Sabah yaparsak arkadaşlar e, gene güneş stresi e, vesaire oluşabilir. E, kesinlikle akşamüstü uygulamamıza fayda var. E, biz denediğimizde bu sonucu, bu itibarı gördük. E, e, tabii ki kuruma şansını da bırakalım. E, tutup e, çok güneş battığında akşama yakın yaparsak biliyorsunuz bölge e, tropik bölge olduğundan dolayı nem e, arz ediyor. Nemden dolayı kurumada sıkıntı yaşayıp bir de yaptığımız iş heba olmasın. E, böyle e, güneşin e, çok fazla batmasını beklemem. Saat dört gibi beş gibi başlayalım. E, kuruyup yapışmasına da izin verelim. E, ki e, bizim amacımız ne? Yaprağın üzerine bu tabakayı oluşturup e, güneş ışığını e, kesmek. beş derece on derece duruma göre, güneşin yatıklığına e, ve dikliğine göre değişiyor. Arkadaşlar şöyle bakın, yakın bakalım. Şöyle gördünüz mü? Bakın şimdi bu kuruyacak. Kurudu mu bunun üzerine film tabakası oluşacak. Arkadaşlar kaolin kili çok önemli. Bunu mutlaka uygulayın. Ee, bir şey daha e, size söyleyeceğim. Önemli bir husus. Arkadaşlar yeni ekilen fidanlara şu uygulanıyor. Ben birkaç yerde gördüm. Ee, yeni ekilen fidanlara e, tül çekme yerine, hani zor oluyor ya. E, bir insan <laughs> bir ağacı yüz elli lira para vermiş, yüz lira para vermiş. Tül çekmeyi zor görüyor. Olmaz. Arkadaşlar yeni ekilen fidanlara kesinlikle kaolin kiliyle kurtaramazsınız. Kesinlikle tül çekin. Ee, ha zaten bir sene tülün içinde barındıktan sonra e, atmosfere alışmış olacak ve e, toprağa alışmış olacak, havaya alışmış olacak. Ondan sonra kaolin kili uygulayabilirsiniz. Yeni ekilmiş bir ağacı kaolin kiliyle e, o yazı çıkartamazsınız arkadaşlar. Bundan bilginiz olsun. Bu tecrübeye dayanarak konuşuyorum. Tecrübe etmediğimiz herhangi bir hususu size asla aktarmadığımı biliyorsunuz. E, kesinlikle yeni ekilen ağaca birinci sene e, tülle koruma.
Minimum yüzde yetmiş e, güneşi kesen tüller var. yüzde yetmiş deniliyor ama yüzde yirmi yirmi beş kesiyor. Minimumu tülle kenarını e, çok da küçük yapılmasın arkadaşlar. Yeri gelmişken konuşuyorum. Yani küçücük hemen bir alan yapılıyor masraftan kaçınmak için. Olmaz. Masraf e, masraftan siz kaçtıkça o ağaç strese girer. Dolayısıyla minimum şöyle altmış yetmiş santime, yetmişe yetmiş mesela seksen seksen bir alan oluşturun. Onun içinde yazı geçirsin, kışı geçirsin fidan. Kaolin kili yaparak e, yazı geçirtmeye çalışırsanız arkadaşlar e, bu ağaç size küser e, ve sararır, kurur vesaire, e, akabinde e, sizin yatırımınız da boşa geçer. Ve bunlar yaşanmış şeylerdir. E, dolayısıyla aynı şeyleri siz de yaşamayın. Kaolin kiliyle e, kesinlikle kışı ve yazı geçirtmeye çalışmayın ağaca, fidana, yeni ekilen fidana. E, yetişmiş fidanlara zaten edilme gibi bir hususunda bunu soru sorup e, cevaplamaya da gerek yok. Edilmesi gerekecek, edilmesi gerekiyor ki e, bu ağaçlar güneş ışığına çok fazla maruz kaldığında e, kanser ve e, e, sararmalar, zaten kanserin sebebi, e, sararmaların sebebi kanser, şey, kansere e, bağlı. E, gövdelerde kurumalar vesaire. E, ağacın verim düşüklüğü. Bu sene ağaç güzel verim veriyor. Seneye hiç meyvesi olmuyor. Neden? Sürgünlerini oluşturamıyor. Gel senenin meyve sürgünlerini oluşturmuyor. Tabii bunun e, temel e, sebeplerinden birisi de e, topraktaki e, besin elementleri alakalı. Bunlara da dikkat eder arkadaşlar. Avokadoyu, e, avokado ağaçlarını e, güzel bir sentez ortamında e, ve istediği hava ve e, toprak bakımıyla alakalı e, bilgi sahibi olun ve bunları sağlayın. Ağaçlarınız her gün beş bin meyve veriyorsa beş bin meyve versin. altı bin versin seneye. Ama bu ortamı sağlamazsanız bu ağaçlar e, size bir sene verir, bir sene vermez. Beşinci sene kurur, onuncu sene düzelmeye başlar vesaire sıkıntılar yaşarsınız arkadaşlar. Yapılması gereken hususlarda lütfen dikkat edin. Gördüğünüz gibi kurumaya başladı. Biz konuşurken beyazlık artmaya başladı arkadaşlar. Bu gün ışığını yüzde yedi, yüzde sekiz maksimum e, derece olarak söylüyorum. E, aşağıya indirecek ve bu ağacı stresten çıkaracak. Arkadaşlar kaolin kili zamanı geldi. Alanya için konuşuyorum. otuz beş derece. Kaolin kili etmenize başlayın lütfen, ağaçlarınızı stresten çıkarın. E, bir dahaki seneye e, ağaçlarınız hoş gene meyve vermeye devam etsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.